Sen az önce bana Yaş'ın birazdan geleceğini söyledin. O yüzden kaldım. Eğer burada kalmamdan hoşlanmıyorsam ben hemen gidebilirim. Arti, en azından arkadaş olarak konuşabiliriz, değil mi?
Lütfen Prashant. Kırılacaksın ama birbirimizin hayatından ne kadar uzak durursak o kadar iyi olur. Henüz kimse gerçekleri bilmiyor. Herkes sanıyor ki sen... Ben Yaş ve ailesinden hiçbir şey saklamak istemiyorum. Ama mecburum. Üçüncü seans, yani ilik nakli tamamen bitmeden onlara gerçeği söyleyemem. Çünkü eğer gerçeği öğrenirlerse tedavine engel olabilirler. Her neyse. Anş üçüncü kez hastaneye gitmek zorunda. Yani bu koşullar altında ben gerçeği söylemeden önce kimse bu durumu öğrenmemeli.
Hayır Arti. Öyle bir şey olmayacak. Bu gerçek nasıl ortaya çıkabilir ki?
O gün, o gün saatin arabada kalmış. Yaş nasıl benden şüphelenmedi, bu konuyu nasıl halletti bilmiyorum. Ve cüzdanında Anş'ın fotoğrafı vardı. Ne kadar? Bu gerçeği ne kadar saklayacağım Prashant? Daha ne kadar yalan söyleyeceğim? Bir gün her şey ortaya çıkacak.
Hayır Arti. Ben sana söz veriyorum. Kimsenin önünde küçük düşmene asla izin vermeyeceğim.
Hayır Prashant.
Arti, bana bu kadar güvenemez misin?
Bu konuda risk alamam. Lütfen. Beni daha fazla zorlama Prashant. Zorla kurduğum yuvanın yıkılmasına dayanamam. Asla olmaz.
Arti sen...
Yeter Prashant. Artık dinlemek istemiyorum. Seninle benim aramda hiçbir şey kalmadı. Duygu falan yok. Seninle hiçbir ilişkimiz veya bağımız yok. Bunu sadece biz anlayabiliriz. Ne ailemiz anlayabilir ne de başkaları. Bak lütfen bana merhamet et ve kocam Yaş'tan, çocuklarımdan ve ailemden uzak dur. Ben gidip su getireceğim.
Arti? Arti, ne oldu sana? Neyin var? Otur şöyle. Arti. Arti iyisin değil mi? Ben... Bir dakika. Al su iç. Biraz su iç. Ne oldu Arti? Sen iyi misin?
Benim tansiyonum düştü. Odamda ilaç var. O makyaj masasında.
Makyaj masasında mı? Bir dakika, gidip getireyim.
İç bunu. Daha iyi olacaksın. Lütfen. Lütfen Arti. İç şunu. İlaçları getirdim. Ama bunları aç karnına içemezsin. Sabahtan beri bir şey yedin mi?
Sen, sen ilaçları ver yeter.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedin mi?
Prashant lütfen. İlaç.
Ama bu ilaç bu şekilde aç karnına içilemez. Hemen geliyorum.
E sen...
Üç çocuğa, hatta dört çocuğa bakıyorsun ama aç karnına ilaç içilemeyeceğini bilmiyorsun. Bunu sana kaç kere söyledim. Hadi, biraz elma ye.
Buna gerek yok.
Nasıl gerek yok? Aç karnına içilmez bu ilaç. Bu konuda inat edemezsin. Halini görmüyor musun? Madem iyi değilsin niye dolaşıp duruyorsun? Bak Anşa hamileyken yine böyle... Üzgünüm. Bak Arti, açken ilaç içmek iyi değil. Bunu biliyorsun. Lütfen, lütfen biraz ye. İyisin öyle değil mi? Şimdi ilaçlarını vereceğim sana.
Hiç korkma Arti. Yalnız değilsin. Seninle buradayım, yanındayım. Sana çok iyi bakacağım.
Çok geç olmuş. Neden beni uyandırmadın?
O kadar güzel uyuyordun ki uyandırmak istemedim.
Hala kimse gelmedi mi?
Hayır.
Peki Yaş? Şimdi geldiler sanırım.
Arti, bekle. Sen haklısın. Aramızda bir yakınlık olmadığını sadece biz biliyoruz. Biz anlıyoruz. Ama insanlar bunu anlamaz. Bizi burada böyle yalnız görünce ne düşünürler bilmiyorum. Benim yüzümden seni suçlamalarını istemiyorum. Ben şimdi arka kapıdan çıkacağım. Onları içeri alabilirsin. Ve kendine hep iyi bak.
Of. İyi olmuş gelin. İyi ki mabede gelmedin. Yol eskisinden bile daha kötü durumda. Belim öyle ağrıdı ki. Ama güzel bir ziyaretti. Ben çok büyük bir huzur hissettim.
Tabii ki huzur hissedersin anne. Orada bizden bir sürü söz aldınız.
Neyse artık hepimiz içeri girelim. Çok yorulduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.